Traktörlerine bindiler, konvoy oluşturup ilçe merkezine hareket ettiler. Meydana açılan yolu kapatıp eylem yaptılar. Denizli'nin Çal ilçesinde üreticiler Sulama Birliği'nin belirlediği su ücretlerini protesto etti.
Bir saniye, hayır, 10 gün falan değil. Sulama Birliği bize son gün diyor.
Geçen yıl saati 500 TL olan sulama bedeli bu yıl bölgeye göre 1500 ila 3000 TL arasında değişiyor. Durum böyle olunca çiftçinin üretim maliyeti daha da artıyor.
Afaki bir şekilde 4 katı, 5 katı, 20 katına varan cezalarla birlikte bizim üretimimizi yıldırma politikasına gidiyorlar.
Üreticiler eylem için semt pazarının kurulduğu günü ve bölgeyi seçti. Meydana çıkan yolu kapatıp kaymakam ve diğer yetkililerle görüşmek istedi. Üreticiler cuma akşamına kadar sulama bedellerinde %50 indirim olmazsa bu kez bölge üreticileriyle birlikte Ankara-Denizli karayolunu kapatma kararı aldı. Değilse istikamet Ankara olacak.
Süreriz traktörleri. Ankara'ya süreriz bak, Ankara'ya.